bir deplasmana bu halde gidip başlayabileceğin en iyi şekilde. İkinci dakikada Gol atarak. Evet. Resmen hakem düdüğü çaldı gol attım 1-0 avantajla başlıyorsun. Abraham vurdu defanstan döndü. Onun öncesinde Salih topu kaptırıp sonra baskısı. Elbilal'in önüne gelen top. Elbilal sürdü. Abraham'a geldi. Abraham vurdu defansa çarpı gol attı ve çok iyi başlangıç. Sonrasında gerçekten bir deplasmanda Beşiktaş adına rakip kaleye rahat gittiği, çok şutlar attığı bölümler, Cengiz'in işin içinde olduğu, Çernil'in işin içinde olduğu, Elbilal'in çok hareketli olduğu dakikalar izledik ve sonrasında da Cengiz'in kornerdeki atışına bir kafa topuna vurabilecek en iyi şekilde yere çarptırarak vuran Calo ile maç 2-0 oldu. Şimdi normalde başka bir dönemler olsa yaşanmışlıklar olmasa 2-0'dan sonra böyle yaparsın. Oo, Beşiktaş akacak gidecek 3-4-5 ne olursa olacak. Çünkü Antalya üretemiyor. Orta sahaya geçemiyor geçirtmiyor da bu ara. Çünkü dönenleri çabuk olan bir Beşiktaş, evet. presi çabuk yapan bir Beşiktaş, hırslı Beşiktaş, pas trafiği hızlı bir Beşiktaş vardı ilk yarıda.